Bir dakika. Basmadan önce soruyorum. İstanbul çıkarsa kesin geliyorsun değil mi benimle?
Alara.
Ateş. Sen inandırdın beni bu hayale ama.
Kızım para.
Ateş. Ateş sen söz verdin, ben İngiltere'ye gitmedim. Yoksa sen artık gelmek istemiyor musun benimle İstanbul'a?
İstiyorum.
Ateş, ben bu aşk için dünyayı karşıma aldım. Karavanlarda kalıyorum, evden kovuldum. Sen söyledin, ben de inandım, yalan mı?
Doğru.
E o zaman?
Tamam bak hadi.
Ay çok heyecanlı bakıyorum. Bakıyorum. Allah! Ya Ateş gidiyoruz, gidiyoruz aşkım. Ya! Hadi sen de bak.
Ya ben nereye bakayım kızım ya? Paralı okul okuyamam. Devlet okulda zaten kazanamam.
Ya bak belki bir sürpriz olur. Hadi.
Yok sürpriz müpriz.
Ya tamam. Gidelim İstanbul'a, seneye benim sevgilim en iyi yeri kazanır.
Gir oraya.
Ha, yükleniyor.
Allah be, çok heyecanlı.
Neyse halin çıksın falin kelebek.
Benimki mi?
Evet, önce seninkini yazdım.
Yok. Kapat kapat.
Neden ya?
Ben tercih yapmadım ki.
E abi?
Onun çenesini mi çekeceğim şimdi Aslı?
Yalan mı söyledin yani?
Ben Bodrum'dan hiçbir yere gitmem. Sen seninkini aç hadi seninkini.
Evet.
Hadi bakalım. Hop, alemin kralı geliyor, geliyor, geliyor. Aslı buraya, yumruk havaya. Aslı buraya, yumruk havaya.
Oh ya!
Kazanmışsın.
Kazanmışsın kız. Ya dur sıçratma, kusacağım.
Kazanmışsın.
Ay.
Hoş be, çok şükür.
Salak. Demek ondan sordu bugün ayın kaçı diye.
Ay.
Aslı bu puan ne?
Eş, ne oluyor? Nereye kazandın?
dokuz Eylül sinema televizyon.
Şaka. Evet. Ya. <laughs> Yerim seni. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Ee, ev mi tutacağız şimdi? Bu ne zaman gidiliyor? Bu kayıt kuyut işlemleri ne zaman oluyor? Ev mi tutacağız kız sana? Ha? İzmir'de evimiz var artık. İzmir'de.
Ya evet, babam da İzmir'de ev tutayım diyordu. Oğlum ben daha dünün fırçasını yemedim.
Hafta sonları sendeyim Aslı.
Kelebek, gerçekten gideceğime bu kadar sevineceğini düşünmezdim.
Ya saçmalamasana. Git ki aramızdan birinin hayatı değişsin Aslı.
Ya Ateş nerede asıl, o ne yaptı?
Ee, o şeyde ya. Kayıt işte sonuçlara falan bakmaya gitti.
Nerede bakıyor?
Ya Alara ile çıktılar onlar. Beraber bakacaklarmış, öğreneceklermiş falan.
Demek o yüzden beni almaya gelmedi hastaneden.
Efendim?
Yok bir şey.